Merhaba Hercai Dizi TV izleyicileri. YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun. Ebru Şahin tatilde bakın neler yapıyor. Tatilini Ebru Şahin nasıl değerlendiriyor? Sizler için bu güzel kareleri ya ilk defa biz yayınlıyoruz. Hercai'nin güzel yıldızı Reyyan karakterine hayat veren Ebru Şahin uzun bir yaz sezonundan beri İzmir'de tatil yapıyor. Ebru Şahin kız arkadaşlarıyla beraber bol bol vakit geçirip denize girip denizin güzelliklerini çıkartıyor. Zaman zaman da tekne ile gezen Ebru Şahin bütün güzellikleri ortaya çıkartıyor ve Ebru Şahin olduğu ortamda o kadar çok sıcakkanlı oluyor ki herkes Ebru Şahin'e hayranlığı bir kez daha artıyor ve bütün herkes Ebru Şahin'le fotoğraf çektirmek için sıraya giriyor ve Ebru Şahin hayranlarının hiçbirini geri çevirmiyor ve böylelikle hayranlarıyla teker teker fotoğraflarını çekiniyor ve Ebru Şahin şunu da söylüyor. Beni seven hayranlarım beni nerede bulursa bulsun mutlaka yanıma gelsin. Ben herkesi çok seviyorum. Herkesle de resim çekilmek isterim diyor. Ebru Şahin'in mesajı şimdi sizler için. Ebru Şahin'i iyi dinleyin. O mesaj.
Bence duyuyorsunuz değil mi?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.